Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız. Arkadaşlar bu soruları çözeceğiz ama lütfen yanınızda uzunluk ölçme birimleri olan o merdiveni bulundurun. Daha kolay konuyu anlarsınız. Şimdi bir metre kaç santimetre demiş. Şimdi gözünüzün önüne getirin ya da yanınızda olsun o merdiven. Metreden santimetreye kaç basamak iniyoruz arkadaşım? Aşağı iniyoruz. iki basamak. O yüzden birin yanına iki tane sıfır koyuyoruz. Cevap yüz santimetre. Peki metreden milimetreye kaç basamak iniyoruz? bir, iki, üç. O zaman her basamakta bir sıfır ekliyoruz. üç tane sıfır ekliyorum. Bu sefer santimetre demiş, desimetre. Bak şimdi santimetreden desimetreye çıkıyorsun. Çok dikkat et. O zaman bir tane sıfır siliyorsun. Bir basamak çıktığın için cevap iki. Burada da üç yüz desimetre kaç metredir demiş. Arkadaşım desimetreden metreye çıktığın için bir basamak siliyorsun. Cevap otuz metre. yirmi beş bin metre kaç kilometre demiş. Metreden kilometreye çıkıyorsun arkadaşım. üç basamak yukarı çıktığın için her basamakta bir sıfır siliyorsun. Cevap yirmi beş kilometre. otuz iki kilometre bu sefer aşağı iniyorsun kilometreden metreye. üç basamak indiğin için üç sıfır ekliyorsun. otuz iki bin metre. Geldik virgüllü sorulara. Şimdi metreden santimetreye. Desimetre, santimetre. iki basamak iniyorsun. Hocam sıfır ekleyeceğim. Önce arkadaşım virgül varsa virgülü bir sağa kaydırıyorsun. Aşağı inerken virgülü her basamakta sağa kaydırıyorduk. Kaydırdın. Şimdi bir basamak kaydırdın ve doğal sayıya ulaştıysan artık sıfır ekleyebilirsin. Buradan cevap on santimetre gelir. Burada da aynı mantıkla kilometreden metreye üç basamak. Her basamakta virgülü bir basamak sağa kaydırıyorsun. bir, iki, üç. Buradan da cevap bir metre gelir. sıfır eklememe gerek kalmadı. Çünkü virgülleri ancak sağa kaydırarak bu hale getirdim. Kilometreden metreye arkadaşım üç basamak iniyorsun. Önce virgülü bir sağa kaydırayım. Şimdi sağa kaydırdığımda bir doğal sayıya eriştim değil mi? Evet. E ne oldu? Daha iki basamak inmem lazım. Artık doğal sayıya ulaştıysam iki basamak yerine, kaydırmak yerine iki tane sıfır ekleyebilirim. Cevap iki bin beş yüz metre. Burada metreden milimetreye üç basamak ineceğiz. Bir basamak virgülü sağa kaydırdım. Kaldı iki basamak. Basamak kaydırmak yerine iki tane sıfır ekliyorum. Cevap on sekiz bin yedi yüz. Santimetreden metreye arkadaşım iki basamak yukarı çıkacağız. Yani bir tane sıfır var, sildim. E, kalan sıfır, şurada bir virgül olduğunu düşünüyoruz. Virgülü sola kaydırıyoruz yukarı çıkarken cevap on dört buçuk. Burada da metreden desimetreye aşağı iniyoruz. Bir basamak, o zaman virgülü bir basamak sağa kaydırırsak cevap on üç virgül beş. Burada milimetreden metreye demiş üç basamak çıkacaksın ama iki tane sıfır var hocam. Bir tane daha sıfırı nasıl sileceğim? Şurada bir virgül olduğunu düşünüyorsun. Virgülü sola kaydırdığında cevap sıfır tam onda iki. Metreden santimetreye iki basamak iniyorsun. Bir kaydırdım. Bir tane de sıfır ekledim. Cevap on santimetre.